Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba, ben Osman Şafak. Bugün sizlerle birlikte sıralı maçında Khufra oynayacağım. Aslında Grock oynamak istiyordum ama Khufra kalınca alayım dedim madem. Uzun süredir oynayamamıştım. Siz de biliyorsunuz ki yani Mystic Ligi'nde çok çabanlanıyor. Alamıyorsunuz kolay kolay. Garip bir şekilde Van Van'ı karşıya verdik. Biz Khufra aldık. Granger da var. Hani en çok banlanan şampiyonlar şu an alındı. Hiç böyle bir oyun yaşayacağımı beklemezdim. Şimdi baskın teçhizatıyla başlıyorum. Orta koridora herhalde ben gideceğim. Aynen. Khufra oyunun başında ve sonuna kadar aslında tüm safhalarında agresif oynayabileceğiniz güzel bir şampiyon. O yüzden ben Khufra'yı seviyorum. Grock'u da o yüzden seviyordum zaten. Oyunun başında agresif oynama şansınız yüksek. Grock çalıya girdi. Gelir herhalde oradan. Allah Allah. İlk yeteneğini açıp gelmedi. İkisi birden mi kullandı? Yeni bir taktik falan mı bu? Beklemiyordum. Gerçi otuz saniyede bir mi geliyordu? Öyle bir şeydi. O yüzden rahat rahat kullanabiliyorlar. Vexana falan olduğu için standdan hızlı kurtulabilmek için şu büyü direnci ayakkabısını alacağım. yüzde otuz mu ne öyle daha hızlı standdan kurtulmanızı sağlıyordu. Buraya gelecek mi onlar? Yok. Şu canları ben de bir alayım. Düşmanın kayıp olduğunu söyleyelim de. Buraya duvar atması ne alaka? Hmm. Tamam, aşağı gittiler. Biz yukarı mı çıkacağız, aşağı mı ineceğiz? Change belirleyecek onu. Aşağı inelim dediler. Hadi bakalım. Şuradan basılı tutmaya başlasam uçabilir miyim? Uçtum. Ama beni geri fırlattı. Yine de aldık. Güzel. Khufra'da olabildiğince uzaktan fırlamaya alışmanız lazım. Çünkü rakip sizi gördüğü zaman her türlü hazırlıklı oluyor. Yani hazırlıklı olduğu zaman da sizi dodge'luyor. Hiç işinize gelmiyor. Çalılardan olur veya duvarların arkasından. İlk başta çalılardan başlamanızı öneririm. Yeni oynamaya başladıysanız karakteri. Sonradan e, duvarların arkasından falan deneyebilirsiniz. İlk başta biraz zor gelmişti bana çünkü.
Hmm. Duvarını çok kullanıyor bu Grock. Neden bu kadar çok duvar atıyor bilmiyorum. Vexana çalılı olduğumu biliyor. Ben gideyim. Bakalım şuralara Tigreal ve nişancı var. Biraz geri çıkmam gerekebilir. Bunlar dört kişi çünkü burada. Van Van'ı tutmaya çalışacağım. Bizimkinden uzak tutacağım. Ama işe yaramayacak galiba. Şöyle bir stunlasam çok iyi oldu. Ama ben öleceğim. Yine de orada bir iki kill aldırdım bizimkilere. Şu arkadan aldı. Güzel. Nişancı ölmezse çok iyi olacak. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şu onu da alır. Şimdi karşıya bir bakayım. Şu itemi çıkacağım ilk ya. Van Van'ın gerçek hasarından birazcık korunmak için. Zed'in gerçek hasarından ayrıca. Bir de Vexan'ın hasarını biraz azalsın diye. Büyü direnci direkt vermiyor ama saldırıları yüzde altı düşürüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Rakip saldırdıktan sonra. O bayağı iyi bir özellik. Şu Vexana'ya doğru atladım. Görünmez olup gelmiş. Kestiler bizimkini de çoğu yukarıda öldü ha. O sıkıntı. Şu an nişancı tek. Dikkat etmesi lazım. Bizim Change maviyi tek aldı. Yukarı gitmeye çalışsam mı yoksa burada Change'e yardım mı etsem? Bence yukarıya doğru bir gideyim. Beni beklemiyorlardır belki. Şuradan şöyle bir atlasam. Çok iyi. Nişancıya doğru zorlayacağım ama ben de ultisini toplayacaktı neredeyse. Change çok güzel aldı. K S atladı. Zaten canı da az da güzel. Tigreal orada. Tamam. O ikisini de tuttum. Çok iyi. İkisini tutamamışım. Ha, base atmış herhalde Grock o sırada. O olsun. Aşağı tarafa yönelebiliriz. Vexana Granger'a ulti atmış. Neyse ultisi boşa gidecek. Şu an T F yok. O bakımdan iyi.
Ben şuradan kaçacağım. Çünkü Leomord beni keser. Yardıma denesem mi? Denemeyeyim. Franco çekseydi kesin atlardım da. Şu an gidersem ölürüm. Hmm. Para farkı olarak biz birazcık öndeyiz. O kadar da fazla değil. Dikkat etmemiz lazım. Tigreal ultisini attı. Ama sadece ultiyi atmış. Öyle arkasında bir adam yokken. Garip. Leomord'u kesebiliriz. Onun kill'i vardı biraz. Bayağı işimize gelir. Tank'ı da kestik. Temiz. Burada kaplumbağa yapmak güzel bir fikir. Change'in intikamı yokmuş ama alev atışı var. Gerçi onun adı da pençe oldu. Sürekli değişiyor büyülerin adı. Şunu tutacağım şu duvara. Ah be, yanlış tarafa attım. Diğer tarafa atsaydım keşke. Benim hatam. Yine de kestik. Şu adama denesem. Denemeyeyim bence ya. Ne olur ne olmaz. Riske atmak istemiyorum şu an. Adamlara en ufak bir izin verirsek çünkü bizi geçebilirler. Franco gel kanka. Güzel. Bu kuleyi alır mıyız? Tigreal görünmez oldu. Şöyle bir zıplatacağım hemen. Bizim nişancıya ulti atmasın. Benim ultim yok. O yüzden bir şey yapamıyorum. Oo.
You have been slain.
Nişancı geri çıkamadı. Yapacak bir şey yok. O sırada yukarıdaki tek kaldı. Çoğunu kesecek büyük ihtimalle. Ama evet, orada görünürse kesemez. Bakalım. Bu yoktu ki.
Our turret is under attack.
O sırada yoktu yani. Öldükten sonra geldi ulti. Yoksa ben atarım ya. Şurada mı? Orada da. Beni yavaşlattı falan. Ona yetişmem zor. En azından redden uzaklaştırdık. Ee, Tigreal beni çekmeye mi çalıştı? Hiç beklemiyordum bunu gerçekten de. Beni çekseydi bir şey alır mıydı?
Şuraya atladım. Ben de Tigreal'ı tuttum. Kötü oldu. Şu üçünü tutabilirim aslında. Ama kaçtılar. Beni de ittiler o sırada. Bir kez daha atlayacağım. Vexana'yı tuttum bu sefer. Ölür bu. Çok iyi. Keşke bende kalmasaydı ama yapacak bir şey yok. Kule altı deneyebiliriz bu adamlara. Yok. Zaten kule altında da durmadılar. Bu mavi Leomord çalmasın. Vay, pençesi varmış. Hiç dikkat etmemiştim. Şöyle atlayacağım. Çok iyi. Çok iyi abi. Nişancının ölmesi bize çok iyi oldu. Red var mı? Red'i almış ölmüş. Güzel. Bir tane büyü direnci çıkayım. Vexana'nın hasarı yavaş yavaş artacaktır. Kaplumbağa, ay Lord'a başlayalım dedik de alttan da Leomord ittiriyor. Bakalım. Change'in ultisiyle rahat eritiriz ama Lord'u.
Our turret is under attack.
Aldılar. Ben hızlandırayım. Benim ikna ete bastım ama çalışmadı mı? Allah Allah. Tamam, beni tutmayarak bir şey kazanamaz burada. Nişancısı falan var. Vexana'yı çok iyi tuttu. Ben atlarım oraya. Abi bu neden bende kaldı ya? Yok. Biraz aslında oraya atlamamam lazımdı. Geri atlamam lazımdı. Şu an o adamı öldürürler zaten. Ben kaçayım hemen. Fazla zorlamayayım. Van Van'ın ultisini ölmeyeceğimi bildiğim için tutmayı deneyeyim dedim de. İyi hasar verdi yine, az daha ölecektim.
Your team destroyed a turret.
Buradan oyun biter mi? Bitiyor galiba. Vexana'nın hasarı da iyiydi yalnız. Bizim Chu'yu yamulttu direkt. Güzel. Bu da böyle bir oyundu. Şimdi savunma yüzdesini falan göstereyim. Ee, bu şu aralar yeni başladım sesli video çekme işine. O yüzden hatalarım olmuştur. Ee, hataları yorumlarda belirtirseniz, yani özellikle yapıcı eleştirileriniz olursa çok sevinirim. Yani videoyu beğenirseniz, destek olmak isterseniz ne yapacağınızı zaten biliyorsunuz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.